Arkadaş ya.
Gene gelmiş tabii, bizim orada bir adam var. Osman Ağa derlermiş ona. Osman Ağa'yı gene görünce, ağam nasılsın, iyi misin? Ya iyiyim, buyur. Hadi gidelim. Şimdi orada kalacak ya bir hafta.
Aa,
Gidiyor Osman Ağa onu rahat ettiriyor. O gene gidiyor, satıyor, geliyor. Ya ağam bir gün de sen gel ya. Bir gün gel bize ya. Ne olursun ya. Bir misafirim ol. Bu fakirin.
Şey Bayburtlu mu diyor?
He. Ya Osman Ağa da koyunları varmıştı. O dağdan, bizim yayladan hemen yakın sizin orası. Bir uğrayayım dedi ya bu adama ya. Allah Allah, bakalım ne. Gitti.
Aleykümselam.
Kapıya çaldı tabii, indi kapıya çaldı. Adam çıktı dışarı. Sen kimsen?
Ee.
Ya ben Osman Ağa tanımadın mı? Ya tanıyayım, tanıyayım ama tanıyamayayım ya. Allah Allah.
çıkaramıyor.
Tamam dedi, sen haklısın. Doğru doğru, sen beni tanıyorsun. Şimdi de hoca tanımadı ya şeyi.
Ha, o nereden nereye getirdik lafı bak yine.
Sonra dur, arkasını dikkat et.
Ee.
Şimdi adam bir hafta şey bir sene sonra gene aynı mevsimde geliyor.
Daha da devamı var.
Unuttu o amcık orada.
Tabii unutmuş. Geliyor gene, o ağam işte tamam buyur hoş geldin gene buyur bize. Gidiyor şimdi bizim o zaman da Mısırlar zamanı yani. Mısır'a da ayı domuz geliyor.
Efendim? He.
Adam da orada çıkmış böyle bir balkon gibi, hayat deriz biz ona.
Aşağı bizdeler. He he. Ben ben
Orada
Hayat.
tüfeği de verdi ona.
yiyorlardı Nuri Sultan veriyordu bir şeyler yiyorlar.
Dedi ki bak burada iyice bak.
Ben dışarıdayım, veremem, evi ara.
Eğer bir ses duyarsan oraya doğru mavi zerrede diyor sekiz tane avluyu, o İngiliz mavi sekizini de boşaltıyor.
Ee, va, evi ara, evi evi.
Yok ya, o sevindi tabii, mavzeri atacak.
dört yüz yetmiş bir otuz yedi altmış iki.
Gidiyor ahırdan eşeğini çözüyor şeyin.
He, ara orada tamam beleş.
<laughs> Adamın eşeğini sürüyor şeye, tarlaya.
Hadi ben geleceğim aşağı.
Tamam.
Biraz gidiyor bakıyor.
Tamam belki de gel, kesin gel.
Boşatıyor.
Tamam oldu.
Bir anırtıyla şey yapıyor. Şimdi ağa geliyor diyor ne oldu ya diyor ağam böyle böyle gidip bakalım. Yok sabah bakarız diyor, sabah bak. Sabah oluyor. Diyor, merak ya, ayıyı vurdu ya hesapta. Gidiyor. Ya ağam bu bizim eşek. Ulan ip ne dedi. Buraya gelirsin eşeğini tanımazsın. Bayburt'a gidersin adamını tanımazsın. <laughs>
<laughs> Ulan çok çok
Sen nasıl adamsın?
sen, sen nasıl sen nasıl bir
yedin de vallahi. <laughs>
Şey ay, ayı diye eşeği mi vurmuş?
adamsın?
Merhaba. Diyeceğim, ayıp olacak.
Ya sana değil, sana değil.
Nasrettin Hoca'nın demesi gibi oğlum eşeğe, eş, Nasrettin Hoca da eşek istiler diye eşek evde yok anlıyor. E eşeğin sözüne bakırsın ben, ben babamı öldüren adam da olsa Çay niye söylemeyeyim? Çay elli kuruş.
Sen söylemiyor, söylemiyorum demedin ki abi. Şimdi dedin ki, dedin ki çaycı yok dedim bana. Ben çay söyleme demedim.
Ya benden Or, ha, orada çaycı yok. Tamam. Aptal yeni aklıma geldi.
<laughs>
Ha, ikinci kat var ya.
He.
Eskiden bir ikinci kat var.
He.
Orada yemek veriyorlar.
Tamam biliyorum orayı.
Orada o çay tabakta yemek var. Ama git şeye.
Ta o arkada oyun oynayan yerde.
Biz bir oynadığımız yerde çay biter mi? O bana dedi burada çay var, dedim burada çaycı yok dedi. Ha, yeni aklıma
E sen de gidiyorsun kardeşim kral
Ya ben nerede bileyim?
Ha.
dairesine ikinci kat.
Ya ya hayır Mehmet abi ben, ya ya ben nerede bileyim ben çay ocağı nerede var, nerede içiyorlar ben bilemem ki.
İkinci katta çay içeceksin yani sen.
Temizle temizle.
O yine yine kıvırdı, yine kıvırdı dur.
Yok.
Temizleyemez abi,
Çayı bana getirdi.
Me Mehmet abi yine kıvırdı.
temizleyemez abi.
Ya lafına inanıyor.
Şey Ahmet ağa, terzi. Sen işte sana güvenim de yemek yiyeceğim diye gitme bak. Sen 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 git o zaman yemekçi ölür.
Diyor ya.
Yemekçi öldü. <laughs>
Lokantaya çıktım dedim burada çay yok.
Vallahi eyvah.
Çay spor salonunda bak çay.
Çok damar.
Abi şöyle konuşmamız olmadı ki. Niye şey diyorsun ki?
Ya o zaman sen yanlış konuştun şimdi ya.
Yok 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 hayır bak.
Diye bak.
Açıklama yapmışsın yani.
Şimdi ben abi şu şurası öğretmen evi. Şu bahçe öğretmen evi.
Açıklama yapma.
Şurada girdim, şurada Gökmen orada kulübe var.
Orada çaycı ne geldi? Aşağı gelse var.
Bu da şöyle karşıda iki üç tane sandalye koymuşlar, iki üç kişi
Toplar
Gel aşağı gidelim sen çay ısmarla dese.
oturuyorlar. Beni gördü, koştu geldi.
bu konferans salonunda ikinci
Sende de var bir şey var hocam.
Şey,
katta konferans salonuna gidiyor ya.
Var var biraz bir şey var.
Var var sende var bir şeyler.
Sonra ben her adama çay söylemem.
şey, şey,
Gel gel dedim. Ha öyle. Ha öyle de ama öyle de. Gel Nusret aşağıda çay içelim de.
şey, şey beni, beni kalktı
Kıvırdı bak.
Öyle yapmamış. Sen çaycı yok demiş.
geldi bak. Hak, inkar etmiyorum. O hayırdır filan, hoş geldin filan.
Her adama çay ısmarlamam dedi bu sefer.
De, de, dedim ki sen demiş ben çay sözü vermiştin yani otobüse karşı.
He.
Çay içmeye geldim. Döndü de geldi işte, kötü günde geldin. Bugün çaycı yok dedi.
Şimdi Nusret sana bir soru soracağım.
He.
Karşıda.
Bir dakika bir dakika.
Bak uyanık.
Şimdi bu bu adam sana güzel davrandı mı orada Nusret hoş geldin.
Davrandı, davrandı.
E o zaman sende var bir iptallik o zaman.
<laughs> Abi ben ama da, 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 öyle derim ki davranmaz derim da ben doğrusunu söylüyorum yani. O zaman
Çay, çaycı da izindeymiş. Ne yapsın adam yani?
İkinci katta, ikinci katta bütün cevap
ya ama abi çaycı nasıl izinde olur? O insan çay ocağı o zaman kapalı, kapanması lazım.
dışarıda ben baktım ne var yok dedi burada çaycı nerede dedim burada çaycı yok.
<laughs> Ey, ey, iyi ki gitmemiş biz yemeğe memeye var ya.
Ama çay desek hocam biz aşağı ineceğiz, aşağıda çay var.
Ama bak sen diyecektin o zaman unutmuş o.
Abi her e, bak terzi şimdi her şeyde bir hayır vardır.
Tabii canım.
Şimdi bu, bu bir örnek oldu. Ona göre gittiniz.
Alırım yanıma iki kişi şeyli bir adam adını gideriz oraya. Bizim hocamız var. Nerede hocamız? Bir yemek yiyelim derse lokantacı bugün yok aman koyayım.
He. Öldü. Lokantacı öldü. <laughs>
Hadi dön oradan geriye amına koyayım.
Babacı ben herkese yemek yedirmem. Herkese
Rezil o adam. Arkadaşlar rezil olduramayan yanarsın.
paraya yazık babacı ol.
Abi Atatürk'e ne demişler?
Orada ikisini bir
Atatürk Erzurum'a gidiyor. Tamam mı? Erzurum'a gidiyor, bir koca karı ayran yapıp getiriyor. İçine bir de saman çöpü atıyor.
Koca karı.
Getiriyor. Getiriyor işte korumalar bakıyor işte içine çöp var, kadına kızıyorlar. Diyorlar ya diyor sen e, bu çöpü niye atmışsın içine? Siz de onun anlamını bilmezsiniz diyor. O diyor şimdi ben diyor ayran diyor verirsem diyor salt diyor. Birden dikecek kafasından dokunacak diyor. Ama diyor çöpü görecek diyor, çöpü ağzına gitmesin diyor, yavaş yavaş içecek, sindire sindire içecek, dokunmayacak. Bak öyle kadına hak veriyorlar, ne izin verirler, kadın götürüyor. Ayran alıp gidiyor Atatürk'ün yanına. Atatürk içiyor işte, şey de diyor ki atam diyor, sen diyor üç tane sualım var diyor.
O bayan mı diyor?
He, he?
O bayan mı diyor?
Bayan diyor. O da diyor ki sor diyor. Ondan sonra diyor ki atam diyor Allah diyor bu Tunceliler diyor niye yaratmış diyor. Diyor ki bozuk düzene baş kaldırsınlar diye.
Diyor.
Tamam he Atatürk diyor. Diyor ya atam diyor Erzurumlar niye yaratmış? Diline, milletine, devletine sahip çıksınlar diye.
He.
Doğru mu?
E de, ta doğru diyor.
He ya demiş atam demiş bu Karslar niye yaratmış? Atatürk biraz düşünmüş, cevabı şu olmuş. O demiş oğlum ben de bilmiyorum demiş. <laughs>
Oğlum Kars aydındır, demokratiktir.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Yozgat Atatürk'e karşı gelmiştir. Kars ta kalıverdi buraya.
Ama söylemedi. Başka türlü de söylemedi.
Ya onu Atatürk bile Karslar niye yarattığını bilmiyor. Biz nerede bilelim?
Bir daha şimdi ben seni görürsem orada hiç ben sana sahip çıkar mıyım?
Ca canı sağ olsun hoca.
Şimdi anlaşmayı bozuyorsun yine.
Ama doğrusunu söylüyor. Bana diyor güzel davrandı.
Ama ama ben ben de şey Erzurum
Hoş geldin dedi.
Kardeş, konferans salonunda.
Erzurum diyor ya. Şey,
Burada çay dedim verin mi? Orada bir eskiden yok.
Allah hoca kendini temizleyemiyor.
Aşağıda var çay.
Temiz oldu bak.
Burada ne gezersin?
Ha. Temiz oldu.
Erzurum'u ne diyor hocam diyor ne diyor şey bir tane vardı ya fıkracı anlatıyorlardı. Ee, şey yok diyor.
Ya sen bize makara mı yapıyorsun yani?
Yok gerçek abi ben ne makarası ya.
Sen var ya şimdi hoca burada olmasa, hoca burada olmasa sen bunu burada anlatsan ben derim ki hayatta hoca öyle bir şey yapmaz derim.
Ben niye? Ha, abi bu şimdiye kadar hiç anlattım abi.
Ne yapmış hoca yapmış.
Doğru diyor. Ay,
Abi şimdiye kadar arada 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 iki ay geç.
Ya ben şimdi bu ikinci anlatışı hatta.
İnanmam ya. Vallahi mı?
Burada bir daha hocaya gene söylemiş onu.
He.
yo ilk defa duyuyorum.
O olur mu ya?
Yok yok hoca, hoca buradayken ilk defa anlatıyorum.
Hayır.
Bundan önce bir e, bir sene söyledim.
Ha, bana söyledin onu o zaman. Ha, tamam.
Sene söyledim.
Çünkü bu ikinci ben duyuyorum.
He, şimdi anlattım ki yani hocanın yanında anlatmış. Ha, gerisinde konuşmuş gibi olmasın yani.
Ha.
Yanında konuşmuş gibi olsun.
Ha yani bir daha söyleyeyim dedim yüzüne.
He, yani o zaman niye öyle? İşte bir şey lazım oldu. İşte hocayı arayalım işte öğretmen evinde işte nikah nikah işi ayarlar mayarlar.
He he he.
Ben, ben de mi geldim? Hoca dedim bana böyle yaptı dedim. O dedim biraz zor yapar dedim onlar dedim. Kimin nikahı nikahı bir nikah nikah?
Bir şeyin Ali'nin Ali'nin.
He he öğretmen evinde nikah nikah olayı vardı ya.
Neyse şimdi o, o dokuz dakika oldu, bayağı çektik.
Yeter kapat. Evi çektin ya.
Şimdi kapanış kapanış konuşması yapayım.
Vallahi.
Bugün on iki Haziran iki bin on iki Yeni Çamlıca Mimar
Kaç tane?
Sesli mi çektim onu? Sesli mi?
Mimar Sinan Mahallesi tabi.
Sesli çektim vallahi.
Mimar Sinan Mahallesi'nde işte bizim esnaf ve emekliler grubunun burada toplanıyoruz. Çayımızı içiyor, muhabbetimizi ediyoruz. İşte burada daha önce gelmiş geçmiş bir sürü insanlar oldu.
Kim ya?
Ee, onlara da e, Allah'tan rahmet diliyoruz.
Evet.
Devlet bunlar.
Ne insanlar geldi geçti. İşte Erzincan'da Poten Hüseyin amca vardı. Ondan yine
Poter'in babası.
Ya,
yok, Poter Hüseyin amca yok muydu Poter bizim Erzincan'da? Blokta otur.
Aa, tabii tabii
Otel,
He, o,
tabii tabii.
otelli diyorsun değil mi?
İbrahim Ağa, İbrahim Ağa.
he, İbrahim Ağa, İbrahim Ağa vardı. İşte onun gibi onun gibi bir Turan, Turan, Turan Ağa vardı.
İyi o adam ya.
O da o da o, o da işte e, bir de işte Ahmet Ağa vardı. Ne insanlar geldi geçti. Herkesin buradan bu vesileyle bir rahmet dileyerek bu video çekime son veriyorum. İzli, izleyenlere saygı ve saygı sevgilerimi sunuyorum.
Allah rahmet.
İyi günler.
Erdal.